Herkesin nasibi değil. Ben bu kadar uykusuzluğa dayanamam, tahammül edemem, dinlenmem gerekir, keyif almam gerekir, tatilim olmalı benim, yılda şu kadar gün tatilim olmalı, falan yerde arkadaşlarla oturmam, günü değerlendirmem lazım, keyif yapmalıyım, çayımı falan kahvede, kahvemi falan kafede içmeliyim diyorsan unutma, İlla tensuruhu fakat nasarahullah. Sen yardım etmezsen, o yardım etmezse, siz yardım etmezseniz Gazze davanız olmaz, Doğu Türkistan davanız olmaz, Mısır zindanlarındaki kadınlar davamız olmazsa, biz bırakırsak unutmayın, Allah İslam'ı bırakmayacaktır. İlla tensuruhu fakat nasarahullah. Sevr'de Muhammed'i bırakmayan aleyhissalatu vesselam'ı.